Hoş geldiniz yayınımıza. Afyon. Evet, Afyonkarahisar. Hoş geldiniz. Sorunuz varmış hocamıza. Buyurun.
Merhaba, iyi günleriniz olsun.
Teşekkürler. Buyurun.
Benim eşim beni aldatarak evi terk etti. Küçük çocuğumuz var, 7 aylık.
Özür dilerim, duyamadım. Başı duyamadım. Duyamadım.
Benim eşim beni aldatarak evi terk etti. Bizim 7 aylık çocuğumuz var.
Eşiniz.
Evet.
Evet.
Bunu hidayet eylemesi için ben çok dua falan ediyorum. Bu cuma namazlarına gidiyor.
Hı hı.
Ama hala zina ve içki içiyor.
Evet.
Bu konumda hala onu bu yoldan çevirmek için bir dua falan edebilir miyiz? Ya da nasıl diyeyim, bir yolu var mı bunun?
Eşiniz sizi aldatıyor. Evi de terk etti.
Evet.
Cumaları kılar diyorsunuz. Cumalara gider. Cuma namazını kılar. Ama kötü alışkanlıkları var diyorsunuz.
Evet. Evet.
Acaba bu kötü alışkanlıklardan eşimi nasıl koruyabilirim? Bir duası var mı diye soruyorsunuz. Ne zaman evi terk etti?
Evet. Bir ay oluyor.
Bir aydır nerede şu anda eşiniz?
Başka kadınla bir.
Başka kadınla beraber şu anda.
Evet.
Allah Allah. Aynı şehirde.
Hiç çocuğuna da bakmadı.
Aynı şehirde mi?
Aynı şehirde.
7 aylıkta bebeğiniz var.
Evet.
Peki siz nasıl yakaladınız eşinizi başka kadınla?
Kadın evimi bastı.
Nasıl?
Kadın evimi bastı aldattığı kişi.
Kadın evinizi bastı.
Evet.
Allah Allah. Ne diye basıyor? Nedir? Gerekçesine nasıl bastı?
Gerekçesi eşimi çok sevdiğini söyleyerekten bastı.
Ya ben senin eşini seviyorum. <clears throat> Dolayısıyla sen boşanma dedi size.
Evet. Evet.
Peki şu anda nikahlı eşi mi? Yani dini nikah mı kıydılar?
Ben yok kıymadılar, onlar öyle zina işliyorlar. Ben de çocuğuma bakıyorum. Bu da benim nikahlı eşimdi. Dua ediyorum Rabbim hidayet eylesin diye.
Allah Allah.
İçki, alkolü falan da vardı. Hiç çocuğuma babalık da yapmadı.
Allah Allah.
Bu yoldan döner mi? Yani bunun için nasıl bir dua edilebilir? Ne yapılabilir?
Siz resmen evlisiniz değil mi? Dini nikah mı, resmi evlilik var mı?
Resmiyette evli.
Evlisiniz, evet. Peki hiç yakınlarınız, anneniz, babanız, eşinizin annesi, babası, büyükler devreye girmedi mi ya? Eşinize demediler mi? Sen ne yapıyorsun? Sen evli bir adamsın. Başka kadınla senin ne işin olur? Senin burada bir yuvan var. 7 aylık bebeğin var demedi mi büyüklerden birileri?
Hepsi dediler, hepsi de bana sahip çıktı.
Evet.
Ama kafasına koyduysa bir şey yapan biriydi. O da yaptı. Eve de gelmedi. Çocuk da beni terk etti gitti. Şimdi hayatını yaşıyor.
Evi nasıl terk etti? Kavga mı ettiniz?
Evet, kavga ettik. O da gitti.
O da ben gidiyorum dedi.
Evet.
Evet.
Bir daha da gelmedi zaten.
Allah Allah. O kadının şu anda birlikte olduğu kadınla beraber de yaşamaya devam ediyorlar.
Evet.
Arayıp soruyor mu peki? Ne haldesin?
Hiç aramadı.
Çocuk nasıl diye arayıp sormuyor mu?
Yok, hiç aramadı.
7 aylık bebek, Allah bağışlasın.
Hayır.
Kim bakıyor peki şu anda size?
Kayınvalidem bir bakıyor.
Kayınvalideniz bakıyor. Onlar da tabii mutsuz, üzüntülü.
Tabii canım.
Allah sabırlar versin. Kolay değil. Hocam ne tavsiye edilir, neler söylenir? Yani siz de dinlediniz. Hakikaten zor bir durum.
Evet.
Peki hocamızı dinleyelim. Tavsiyeleri olacaktır mutlaka size. Afyonkarahisar'a selamlar. Allah sabırlar versin. Tez zamanda eşiniz inşallah yuvasına, evine döner, pişman olur. Sizden, ailenizden, kendi ailesinden özür diler. Mutlu, mesut yaşarsınız diyelim ve hocamızı dinleyelim. Buyurun hocam.
Muhsin Bey, bir emekli il müftüsü arkadaşımdan dinlediğim hatırayı nakletmek istiyorum bu konuda.
Buyurun.
Diyor ki ziyaretime bir yaşlı hanımefendi geldi diyor. Hanımefendi dedi ki müftü efendi ben duanın tesirine inanırım dedi diyor. Ben de böyle bir hatıranız mı var dedim. Evet dedi diyor ve anlattı diyor. Müftü efendi bir oğlum vardı. Oğlum kendisini alkole kaptırdı. Serhoş, gece serhoş, gündüz serhoş. Ben üzgünüm, eşi üzgün filan. Gece geliyor, gündüz geliyor. Hep, hep şeydir, serhoş. Hanımıyla huzursuz, benimle huzursuz. Bir kandil gecesiydi. Ağlayarak dua ettim. Ya Rabbi, bu oğlan benim gülüm, senin kulun. Bundan vazgeçir ya Rabbi. Bu oğlanı bu alkolden vazgeçir ya Rabbi diyerek ağlayarak dua ettim diyor. Ben bu odada dua ediyorum. Yandaki odada da gelin hanımla birlikte onlar beraber kavga ediyorlar. Niye kavga ediyorlar? Oğul diyor ki geline, kalk diyor, su ısıt, ben yıkanacağım, camiye gideceğim. <laughs> Gelin de zannediyor ki bu serhoş, ne dediğini bildiği yok. Ne yıkanması, ne camiye gitmesi, aldırış etmiyor, kavga devam ediyor. Su ısıt, ben yıkanacağım, ben camiye gideceğim. Üçüncü defada böyle deyince ya peki öyleyse diyor. Gelin hanım su ısıtıyor, yıkanıyor, camiye gidiyor. Camiye gittikten sonra da hakikaten alkolü bırakıyor, davranışlarını düzeltiyor, hanımıyla iyi oluyor, annesiyle iyi oluyor, hanımını, annesini alıp hacca götürüyor ve ondan sonra oğlum bizim için düzgün bir hale girdi diyor.
Allah Allah.
Yani yaşanmış bir vakadır.
Ya. Ya.
Muhsin Bey, bunun bir ikinci benzerini anlatayım.
Buyurun.
Bir hemşehrim anlattı bana. Hocam diyor, terörün çok azdığı yıllarda, terörün olduğu yerlerden bir ilde bir vatandaşta alacağım var.
Vermiyor, göndermiyor, ben de gidemiyorum. Ama o para gelmezse benim ekmek param kalmıyor. Böyle gece vakti, kandil gecesi dua ettim. Ya Rabbi sence malum benim kapım kapanacak, benim ekmek aşımdır o para. Ya Rabbi şu paramı gönderttir bu adama. Adam ertesi gün telefon ediyor. Biliyorum dua ediyorsun. Ya dua artık sıkıştırıldı mı nasıl olduysa o kısmı bilmiyorum. Ya arkadaş biliyorum sen dua ediyorsun. Endişe etme, paranı göndereceğim dedi ve gönderdi diyor.
Allah Allah.
Yani bakın, yani Rabbimiz şu ayete bakın Muhsin Bey. Emmen yucibül muzdarra izâ de'ahu ve yekşifü's sû. Kul çaresiz kalıp da Rabbim deyince ona kapılar açan, kötülükleri gideren Allah buyuruyor.
Amenna.
O yüzden hanımefendi kardeşimiz de zaten ben dua ediyorum dedi. Yani beddua etse ne olacak? Adam daha kötü olacak beddua edince.
Allah korusun.
İyisi mi dua etsin de umarız ki duaları da makbul olur. Yüreği yanan asıl hanımefendidir.
Tabii ki.
Haklı olan hanımefendidir. Oğlumuz yanlış yoldadır. Umarız ki bu dualar kabul olur. Rabbimiz siz dua edin ben icabet edeyim buyuruyor. Evet. Yani böyle makbul, çok çabuk kabul olan dualardan, ya tabii bebek de var efendim.
7 aylıkta bebek var hocam. Hayır diyelim eşini merak etmiyorsun da bebek de var ya. Mübarek bir ara. Kızım ya da oğlum artık bebek. Ya nasıl, durumu iyi mi? Bir ihtiyacınız var mı? En azından bunu sor değil mi hocam? Bunu yap, onu da yapmıyor. Elbette bunun Cenab-ı Hak katında da bir hesabı olacak.
Ya inan Muhsin Bey, o peşine takıldığı kadın helal eşi olsa bunları kesinlikle yapmaz. Haram ya, şeytan haramı cazip gösteriyor işte.
Maalesef. Allah korusun.
Şeytan haramı cazip gösteriyor. Helal, iffetli, namuslu, şerefli eşini bırakıyor. Yani Peygamberimizin Miraç'tan anlattığı bir tablo var ya, o aynen gözümüzün önüne geliyor. Yani bir kısım insanlar gördüm diyor. Önlerinde nefis kebap, kebapların buharı savruluyor. Onu yemiyorlar. Etraflarında affedersiniz leş var.
Ona
Saldırmışlar, oburcasına leşi yiyorlar. Cibril bu nedir dedim. Cibril dedi ki, iffetli, namuslu, şerefli eşleri durduğu halde başkalarında mutluluk arayanların hali böyle olacaktır dedi diyor.
dururken. Evet, helal yolu geniştir, harama ne lüzum var der hocamız her zaman. Peki.
Ne lüzum vardır?